Herkese selam. Bu bölümde Hiragana'da sessiz karakterleri öğrenmeye devam ediyoruz. Sıradaki sessiz karakterimiz S. Sırasına şöyle bir bakalım. Sa, Şi, Su, Se, So. Hiragana alfabesini yeni öğrenmeye başlayanlar Sa'yı Ki ile karıştırabiliyorlar ki ben de ilk öğrenirken karıştırıyordum. Tek farkı sağda bir çizgi eksik. Sa, Sa. Sa böyle salak, deli tipli bir adamı andırıyor. Bak başında külahı bile var. Hani bizdeki deli karakterleri olur ya, başında hunisi olur. Heh, aynı öyle bir şey gelsin aklınıza. Ve evet, K sırasına uyguladığımız denden işaretiyle K'yı nasıl yumuşatıp G'ya çevirebiliyorsak aynısını burada da yapabiliyoruz. Sa'nın sağ üst köşesine dakten işareti koyduğumuzda okunuşu za oluyor. Sa, za, sa, za. Sıradaki karakterimiz ise Si diyeceksiniz ama değil. Hani derler ya her kuralın bir istisnası vardır diye. Heh, burada istisnalara başlamış bulunmaktayız. Japonca'da bu karakter Si diye değil Şi diye okunuyor. Yani ben şimdi Sibel yazmak istesem yazamayacak mıyım? Hayır kardeşim, Shibero yazman gerekiyor. Zaten bu da hiragana ile değil katakana ile yazılıyor. Hiragana'dan sonra sıra ona gelecek. Ve aynı şekilde Şi'nin üzerine dakten işaretini koyduğumuzda şimdi diyeceksiniz ki J kısmen, Z o hiç değil, G, Şi, G. Çok farklı bir durum, öyle değil mi? Gerçi anime şarkılarında ben G'nin J diye telaffuz edildiğine çok defa şahit oldum. Örnek olarak ona G, ona G diyen de var, ona J diyen de var. Fark etmez, keyfinize kalmış. Şi şekil olarak Red Kit'in burnuna benziyor. Şşş, aman ona söylemeyin ha. Bir sonraki sessiz karakterimiz ise su. Su. İçinde kıvrık pipeti olan bir su bardağına benziyor. Ve aynı şekilde buna da dakten eklediğimizde su, zu, su, zu. Ha bu arada Japonya'da markete gittiğinizde sakın dil alışkanlığından hani Türkçe'de su istiyorum su demeyin. Su Japonca'da sirke anlamına geliyor. Yoksa içiniz zaten yanarken iyice cehenneme dönüverir, benden söylemesi. Sıradaki sessiz karakterimiz ise S. S. Şekil olarak da korona karantinası bitti diye sevinen adamı andırıyor. Siz ne dersiniz? Yine buna da dakten uyguladığımızda S, Z, S, Z ve son sessiz karakterimiz ise So.
So. Yazımı zor gelmesin. Bizdeki Z'nin kuyruklu hali. Kuyruklu hali de bu neye benziyor ya? So, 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 sos, sos. Doğru. Aynı bizdeki sos oyunu gibi bakın. Peki hep birlikte hatırlayalım sırasıyla. Sa, za, şi, ci, su, zu, se, ze, so, zo. Şimdi ben size karakterleri göstereceğim. Siz de hangisi olduğunu tahmin etmeye çalışın. Size birkaç saniye vereyim. S. Peki hangisi sa? Sa. Evet, işte bu. Zu. Japonca'da şema çizim anlamına geliyor. Şi. Hem dört rakamı hem de ölüm manasına da geldiği için çoğu otellerde olsun, asansörlerde olsun dördüncü katı bulamayacaksınız. Pekala, önceki dersin karakterlerini de bir hatırlayalım. O, K, Ki. Sırada da şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün sesli ve sessiz karakterleri harmanlayıp yeni kelimeler öğrenelim. Siz ne dersiniz? Sushi. Bildiğiniz sushi. Asa. Sabah. Kasa. Şemsiye. Masa. Masaya daha gelmedik. Geç ona, geç geç geç. Saku. Çiçekler için açmak. Skoshi. Birazcık. Jiko. Kaza. Sozo. Hayal, hayal etme. Kakashi. Ve de sonuncu kelimemiz, evet tahmin edin ne bu? Saigo. Peki anlamı ne olabilir? E zaten söyledim. Sonuncu. Özetle bu derste S dizesindeki bütün sessiz karakterleri öğrenmiş olduk. Burada tek bir istisnamız vardı. C değil, Ş diye okuyacaktık. Yumuşayınca da bazen G ya da bazen J diye de okunuyor. Ve bununla birlikte daha önceki karakterleri de işin içine katarak yeni kelimeler öğrenmiş olduk. Umarım bu video size yeni bir şeyler katmıştır. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Matane.